İyi günler kıymetli insanlar. Bugün günlerden otuz bir Mart iki bin yirmi üç Cuma, şu an saatlerimiz on bir. Güncel haberlere baktığımızda, yedi pide sonu oldu. Kahreden olay, Sakarya'nın Hendek ilçesinde işitme engelli Murat Yılmaz, kırk bir pide salonunda iftarda yediği pidenin soluk borusuna kaçması sonucu fenalaşarak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kılıçdaroğlu kazanırsa A B ile göçmen anlaşması ne olacak? Avrupa medyasına bomba yanıt. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak seçimlere hazırlanan Kemal Kılıçdaroğlu'na Avrupa medyasından dikkat çeken bir soru geldi. Euronews Haber Ajansı'nın, muhalefet seçimi kazanırsa Türkiye'nin A B göçmen anlaşmasına ne olacak? Başlıklı haberini sosyal medya hesabından alıntılayarak, başından beri bu konu hakkında çok nettim. Önce Türkiye, yanıtını verdi. Ankara'da hava sıcaklığı eksi dokuz dereceye düştü. Havuzlar dondu. Hava sıcaklıklarının Mart ayının sonlarına doğru aniden düşmesi ortaya şaşırtan görüntüler çıkardı. Ankara'da Mart ayının son gecesinde termometreler eksi dokuzu gördü. Ankara'nın simge yerlerinden Kuğulu Park'taki havuzun yüzeyi kısmen buz tuttu. Şehit Savcı Kiraz'la ilgili skandal paylaşım. Şüpheli gözaltına alındı. İ B B açıklama yaptı. Şehit Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz ile ilgili provokatif paylaşım yapan şüpheli E, E, Y gözaltına alındı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görevli olduğu ortaya çıkan şahıs hakkında İ B B'den de açıklama geldi. İ B B açıklamasında, bir iştirak şirketi personelimizin sekiz yıl önce şehidimizle ilgili yaptığı paylaşım asla kabul edilemez. Çalışanın iş akdi otuz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla feshedilmiştir, ifadelerini kullandı. Bu tarihlere dikkat. on yedi ile uyarı. Bahar soğukları kapıda. İlkbaharın ortasına gelinirken dahi Türkiye'nin birçok noktasında soğuk ve karlı hava etkili olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden M G M yapılan açıklamada yoğun kar yağışı beklenen iller sıralandı. Ayrıca on yedi il için sarı ve turuncu kodlu uyarı yapıldı. Önümüzdeki günlerin hava durumunu değerlendiren Bünyamin Sürmeli ise sıcaklıklardaki dalgalanmayı işaret ederek havaların ısınacağı tarihi açıklarken soğukların yeniden geleceğinin sinyalini verdi, hafriyat kamyonuyla yaptığı pes dedirtti.
Korkutan anlar kamerada. Ümraniye Tem otoyolunda korkutan bir olay yaşandı. Bir hafriyat kamyonu sürücüsü, trafikte yaptığı tehlikeli hareketlerle kazaya davetiye çıkardı. Yolda makas atarak ilerleyen hafriyat kamyonu sürücüsü ve araç sahibine toplam on dört bin dört lira para cezası kesildi. Sürücünün makas atarak ilerlediği o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. İşte olayın detayları. Anadolu Efes seksen altı ila altmış yedi Virtus Bologna. Maç sonucu özet. T H Y Euroleague'in otuz iki hafta karşılaşmasında Anadolu Efes evinde İtalyan temsilcisi Virtus Bologna'yı konuk etti. Temsilcimiz sahadan seksen altı ila altmış yedilik galibiyetle ayrıldı. Transfer haberi. Trabzonspor'da bir ayrılık daha. Bruno Peres ülkesine dönüyor. Trabzonspor'da Ertuğrul Doğan'ın başkanlığa seçilmesiyle birlikte transferde çalışmalar hız kazandı. Gelecek sezonun planlamasını yapan Bordo Mavililerde sürpriz ayrılıklar gerçekleşiyor. Fırtınada Victor, Fenerbahçe haberleri. Samandıra'da kemik sesleri. Kanarya derbiye bileniyorsun dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe, Süper Lig'in yirmi yedi haftasında oynayacağı Beşiktaş derbisi için hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin idmandaki hırsı dikkat çekti. İşte ayrıntılar. Erzurumspor F K Altay maçında ilginç anlar. Hakem maçı bitirdi, futbolcuları geri çağırdı. Spor Toto bir. Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Erzurumspor F K ile Altay karşı karşıya geldi. dört ila iki Altay'ın üstünlüğüyle tamamlanan maçın son anlarını ilginç anlara sahne oldu. Maçın hakemi Burak Olcar. Maçı bitirdikten, transfer haberleri. Fenerbahçe'nin ısrarı sürüyor. Bu kez ikna olacak mı? Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Bir yandan Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, bir yandan da transfer çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Sarı lacivertli takımın uzun bir, Galatasaray'dan şampiyonluk hediyesi. Yılın transferi imzayı atıyor. Süper Lig'de zirvede yer alan Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar, sezon sonunda şampiyonluğa ulaşması durumunda flash bir hamle yapacak. Bu sezon yaptığı transferlerle adından, Jesus kadrosunu belirledi. İşte Fenerbahçe'nin Beşiktaş derbisi muhtemel on bir isim dakika Fenerbahçe haberleri.
Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında Fenerbahçe, sahasında ezeli rakibi Beşiktaş'ı konuk edecek. Zorlu mücadele öncesi kadrosunu şekillendiren teknik direktör George, Fenerbahçe'de Altay Bayındır'dan Beşiktaş derbisi sözleri. Son dakika spor haberi. Fenerbahçe'nin yıldız file bekçisi Altay Bayındır, Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında oynanacak Beşiktaş derbisi öncesi açıklamalarda bulundu. İyi bir gidişat yakaladıklarını, kritik maçta kritik seçim. Kritik maçta kritik seçim. Haberi için lütfen tıklayın. Trabzonspor haberi. Fırtınanın en büyük kozu Edin Visca. Bordo Mavililerde Adana Demirspor maçında bir gol ve bir asistle şov yapan Boşnak sağ kanat. Sezonun kalan maçlarında gol yollarındaki en büyük kozu olacak. T S Spor haberi. Galatasaray transfer haberi. Mauro Icardi için İtalyanlardan bir iddia daha. Galatasaray, yaz transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katmış ve bu isimler arasında en dikkat çekeni de P S G'nin Arjantinli yıldızı Mauro Icardi olmuştu. Sergilediği performans ve attığı gollerle, Beşiktaş Asbaşkanı Emre Kocadağ, T F F'den beklentimiz bu yanlışın düzeltilmesi. Beşiktaş Asbaşkanı Emre Kocadağ önemli açıklamalarda bulundu. Süper Lig'den çekilen Hatayspor ve Gaziantep F K ile oynanan maçların yok sayılması gerektiğine vurgu yapan Kocadağ, T F F'nin UEFA talimatnamesini, Gedson'a kanca Beşiktaş'ta. Geçtiğimiz sezonun ortasında transfer edilen yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Gedson Fernandes'e İtalyan devi Lazio talip oldu. Josef Souza imzayı attı. Beşiktaş'tan ayrılan Josef de Souza'nın yeni adresi Çin oldu. Beijing Guoan, Brezilyalı futbolcuyu kadrosuna kattığını açıkladı. Fenerbahçe haberi. Transferde dev kapışma. Arda Güler'e bir talip dahasın dakika spor haberi. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler transferde paylaşılamıyor. Gösterdiği performansla göz dolduran on sekiz yaşındaki oyuncu Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine taktı. Birçok dev, Olimpiu Morutan'ın menajerinden transfer açıklaması. Sezon sonu Galatasaray'a, sezon başında İtalya Serie B ekiplerinden Pisa'ya kiralanan Olimpiu Morutan gösterdiği performansla dikkatleri üzerine topladı. Rumen oyuncunun gelecek sezon nereye transfer olacağı merak edilirken menajer, Galatasaray'da Fatih Terim sürprizi. Okan Buruk ile buluştu. Galatasaray'da geleneksel iftar organizasyonu gerçekleştirildi. İftara Sarı Kırmızılıların efsane ismi Fatih Terim de katılırken Okan Buruk ile samimiyetleri dikkatlerden kaçmadı. İşte davette yaşananlar, Anadolu Efes seksen altı ila altmış yedi Virtus Bologna. Maç sonucu özet. T H Y Euroleague'in otuz iki hafta karşılaşmasında Anadolu Efes evinde İtalyan temsilcisi Virtus Bologna'yı konuk etti. Temsilcimiz sahadan seksen altı ila altmış yedilik galibiyetle ayrıldı. Attila Szalai'den dikkat çeken açıklama. Galatasaray'ın maçları, son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin Macar stoperi Attila Szalai basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Başarılı oyuncu, zirve yolundaki Galatasaray'ın maçlarıyla ilgilenmediklerini dile, Beşiktaşlı Rachid Ghezzal'dan Fenerbahçe maçı öncesi sakatlık açıklaması. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında Beşiktaş deplasmanda Fenerbahçe'ye konuk olacak. Siyah beyazlıların yıldız oyuncusu Rachid Ghezzal derbi öncesi sakatlığı hakkında konuştu. İşte detaylar, Beşiktaş'ta derbi öncesi sakatlık şoku. Şenol Güneş açıkladı. Son dakika spor haberi. Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş, Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında oynanacak Fenerbahçe derbisi öncesi açıklamalarda bulundu. Deneyimli çalıştırıcı Roman Saiss'in yorgun, özgüven için kazanacağız, taraftarlarımıza mutluluk ve özgüven vermek için önemlidir bu tip karşılaşmalar. Galibiyet dışında bir şey düşünmüyoruz. Sonrasında matematiksel olarak işler nereye gidiyor? Bakacağız. Auer sürprizi Beşiktaş. R. Wien'de forma giyen yirmi iki yaşındaki sol bek Jannis Auer için resmi temasa geçiyor. Auer'in Avusturya ekibiyle bir yıllık sözleşmesi var. Galatasaray haberleri Fatih Terim'den. Fenerbahçelileri kızdıracak şampiyonluk yorumu. Galatasaray'ın efsane teknik direktörlerinden Fatih Terim, bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin G S Y I A D iftar yemeğine katıldı. Terim, Okan Buruk ve ekibine duyduğu güveni dile getirirken, Şenol Güneş'in Fenerbahçe derbisi öncesi muhtemel on biri belli oldu. Son dakika Beşiktaş haberleri. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında Beşiktaş deplasmanda Fenerbahçe'nin konuğu olacak. Zorlu mücadele öncesi teknik direktör Şenol Güneş on birini netleştirdi. İşte Beşiktaş'ın kadro istikrarı sorunu yaşandı fırtına. Ligde geride kalan yirmi dört maçın birçoğunda farklı on birlerle sahaya çıktı. Peres de ayrılabilir Trabzonspor. Yıllık bir nokta yedi milyon euro alan otuz üç yaşındaki sağ beki de satmayı planlıyor. I N C L I N E D U M B B E L L Fly nasıl yapılır? En etkili göğüs geliştirme hareketleri. I N C L I N E D U M B B E L L Fly nasıl yapılır? En etkili göğüs geliştirme hareketleri haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray haberi. Okan Buruk'un transferdeki ilk hedefi belli oldu. Hem yaz transfer döneminde hem de devre arasında kadrosunu yıldız isimlerle takviye eden Galatasaray'da yeni sezonun kadro planlaması çalışmaları da başlamış durumda. Yönetim, Okan Buruk'un raporları doğrultusunda, taraftar da mesaide. Tüm hesapların galibiyet üzerine yapıldığı Beşiktaş derbisi için Fenerbahçeli taraftarlar da yoğun mesai harcıyor. Sarı lacivertlilerin ezeli rakipleri ile yapılacak maç için özel pankartlar yaptırdığı Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi öncesi şaşırtan istatistik. Valencia ve Aboubakar, son dakika spor haberi. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftası dev bir derbiye sahne olacak. Fenerbahçe ile Beşiktaş, Ülker Stadında kozlarını paylaşacak. Pazar günü oynanacak kritik mücadele öncesi iki takımın, Fenerbahçe'de Arda Güler. Belirsiz taraftarın sevgilisi Arda Güler'in Beşiktaş derbisine on bir başlayıp başlamayacağı da belirsiz. Jesus. İki hafta önce Kayseri ile oynanan maça on bir başlattığı genç orta saha için kararını yarın verecek. Emre, Fatih Karagümrüklü Adem Ljajić'ten Beşiktaş itirafı. Anlamsız bir şekilde, son dakika Beşiktaş haberleri. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük forması giyen Adem Ljajić çarpıcı açıklamalarda bulundu. Sırp Yıldız, eski takımı Beşiktaş ile ilgili dikkat çeken ifadeler, transfer haberi Galatasaray'a Al Hilal şoku. Mauro Icardi, son dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray'ın sezon başında P S G'de kiraladığı Mauro Icardi'nin talipleri artıyor.
Adı baştan Serie A ekipleri olmak üzere birçok kulüple anılan yıldız futbolcu için. Flash, Galatasaray haberleri. Kerem Aktürkoğlu'nun menajerinden flash transfer açıklaması. Er ya da geç, son dakika Galatasaray transfer haberleri. Galatasaray'ın milli futbolcusu Kerem Aktürkoğlu, sarı kırmızılı formayla gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Yıldız futbolcunun menajeri, ayrılmasına çok üzüldük. Stefan Kuntz'un yardımcılarından olan Kenan Koçak, Abdülkerim'in performansı üst seviyede. Onun kamptan ayrılması handikaptı. Üzgündük. Stefan hocamız sağlık departmanıyla görüşme yaptı ve ben şahsen, transfer haberi Fenerbahçe Eden Hazard'a kafayı taktı. Sezon sonunda, Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yarışını sürdüren Fenerbahçe'de Eden Hazard harekatı devam ediyor. Devre arasında Real Madrid ile anlaşan Sarı Lacivertliler, Belçikalı yıldızı ikna edememişti. Fransız, Galatasaray'dan Lerma harekatı. Transfer böyle biteceksin dakika spor haberi. İtalyan devi Milan'ın Lucas Torreira'ya talip olması üzerine arayışlara başlayan Galatasaray. İngiltere Premier Lig ekibi Bournemouth'ta forma giyen Jefferson Lerma'yı gündemine, Beşiktaş'ın talebi kabul edilirse zirve yarışı kızışacak. Olası puan durumu. Türkiye'de yaşanan deprem felaketinden sonra Spor Toto Süper Lig'de yer Hatayspor ve Gaziantep F K Lig'den çekilme kararı aldı. Beşiktaş, T F F'ye başvuruda bulunacağını ve ligden çekilen ekiplerin puanlarının, Akyazı'nın Fatihi oldu. Karadeniz devi bu sezon evinde sert esti. Deplasmanda sustu. Televizyon A Spor canlı yayın Sabah Sporu. Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. Borini beklemede. Karagümrük ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Fabio Borini'den transfer açıklaması geldi. UEFA cezaları açıkladı. Fenerbahçe, Trabzonspor ve Sivasspor, son dakika spor haberi. U E F A'dan son dakika ceza açıklaması geldi. Temsilcilerimiz Fenerbahçe, Trabzonspor ve Sivasspor'un cezaları belli oldu. İşte detaylar. Fenerbahçe'de Beşiktaş derbisi öncesi ince hesaplar. Batshuayi, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus.
Sakatlar nedeniyle ilk on bir ve sistemine henüz karar veremedi. Sol bek sıkıntısını Alioski ile çözmeyi planlayan Portekizli hoca, Batshuayi'nin durumuna göre de çift, Konya maçı geride kaldı. Fernando Muslera, Konyaspor yenilgisini telafi etmek istediklerini söyledi. Uruguaylı eldiven, sezonun son dakikasına mücadele edeceğiz. Konya maçını geride bıraktık ve artık Adana Demirspor maçını düşünüyoruz. Beşiktaş haberi. Şenol Güneş'in Kadıköy kabusu. Galibiyet yüzü görmedi Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş. Kadıköy'de galibiyet yüzü görmedi. Tecrübeli çalıştırıcının Kadıköy karnesi kırıklarla dolu. Şenol Hoca, Trabzonspor, Bursaspor ve Beşiktaş'ın başındayken Kadıköy'de, İlkay Gündoğan Galatasaray'a transfer olacak mı? Menajeri açıkladı. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Bu sezon kadrosuna kattığı dünya yıldızlarıyla adından sıkça söz ettiren Galatasaray'ın Manchester City forması giyen İlkay Gündoğan'ı gündemine aldığı öne sürülmüştü. Potada rakip Baskonya Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı. T H Y Avrupa Ligi'nin otuz iki haftasında bugün İspanya temsilcisi Cazoo Baskonya'yla deplasmanda karşılaşacak. Maç yirmi bir otuzda başlayacak. Sarı lacivertli ekip. Organizasyonda, Juve'de kalıyor adı bir süre önce Galatasaray ile anılan Juventus'un dünyaca ünlü golcüsü Angel Di Maria İtalya'da kalmaya devam edecek. Beşiktaş haberleri. Fabio Borini'den transfer açıklaması. Durumumu sordular, Beşiktaş'ın gündemindeki Fabio Borini geleceği hakkında konuştu. Sözleşmesi sezon sonu sona erecek olan İtalyan yıldız, ligin ilk beş sırasındaki takımlar durumumu sordu İfadelerini kullandı. İşte detaylar, Aboubakar'dan Fenerbahçe Beşiktaş öncesi flash hamle. İstanbul'a döner dönmez, son dakika Beşiktaş haberleri. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedi haftasında Fenerbahçe deplasmanına konuk olacak Beşiktaş'ta derbinin hazırlıkları sürüyor. Siyah beyazlıların Kamerunlu yıldızı Vincent Aboubakar, hedef Avrupa Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, Montella'nın durumunun sezon sonu belli olacağını, hedeflerinin Avrupa olduğunu söyledi. Morelos tam Aslan'a göre İskoçlar, Alfredo Morelos için Galatasaray'ı ideal olarak görüyor. Ibrox Noise'da yer alan habere göre, Kolombiyalı oyuncu, Rangers'ta kalmak için maaşına zam istiyor, Galatasaray peşindeydi. Juventus'tan Flash Di Maria kararı yaptığı flash transferlerle büyük ses getiren Galatasaray, gelecek sezon için çalışmalarını sıklaştırdı. Avrupa'da başarı hedefleyen bir transfer politikası izleyen yönetimin Di Maria ısrarı sürüyor. İtalyan, canlı altın fiyatları otuz bir Mart Cuma iki bin yirmi üç çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? İşte altında anlık son durum otuz bir Mart Cuma altında son durum altın. Ülkemizdeki en güvenli yatırım araçları listesinde ilk sıralardaki yerini korumaya devam ediyor. Yatırımcıların yanı sıra vatandaşların da sıklıkla tercih ettiği transfer haberleri. Galatasaray'da Joaquin Correa sesleri. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de zirve yarışını sürdüren lider Galatasaray, bir yandan da gelecek sezonun kadrosunu kurmak için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.